Değerli arkadaşlar, Papa birinci Francis e, görkemli bir törenle son yolculuğuna uğurlandı. Kendi isteği doğrultusunda Vatikan'da gömülmedi. Vatikan'a bağlı Roma yakınındaki bir bazilikada, mütevazi bir bazilikada e, gömülme işlemi gerçekleştirildi. Zaten kendisini tanıdığımız kadarıyla üç aşağı beş yukarı yaptığı açıklamaları, dünya olayları karşısındaki duruşuyla falan sağ olsaydı ve emir verme yetkisi olsaydı, bugün Vatikan'da yaşanılan o müthiş görkemli ve pahalı gösteriye asla izin vermezdi. Papa birinci Francis, e, papalık tarihine, Vatikan tarihine fakirlerin papası olarak geçti. Ve özellikle faşizme ve insan haklarına aykırı tutumlara karşı sergilediği çok net duruşla esasında kendisinden sonra gelen papaya da çok ağır bir siyasi yük yükledi. Arjantinliydi. Vatikan'ın başına Avrupa'nın dışından gelen ilk papa olarak tanındı. Esasında papalığa gelişi de çok tartışmalı bir biçimde yaşandı. Ee, Benediktus'un, kendisinden önceki papanın seçiminde ikinci sırada oy almıştı. Ve e, Buenos Aires'e döndükten sonra başpiskoposluktan istifa etmeyi ve artık bu işlerden çekilmeyi, özellikle Arjantin'in kanlı junta döneminde sergilemiş olduğu biraz işbirlikçi tutum nedeniyle yaşamakta olduğu yüksek e, eleştirileri göğüslemeyi falan planlıyordu. Netflix'te yayınlanan İki Papa filmi e, o dönemdeki tartışmaları ve e, son derece muhafazakar, hatta kendi özel yazılarında Müslümanları tıpkı İslamiyet'in doğduğu yıllardaki papalar ve e, Hristiyanlar gibi şeytanın çocukları olarak görmek e, geleneğini sürdüren Benediktus'la reformcu ve hatta solcu e, yeni papanın e, yaşamış olduğu o tartışmalı ortamları çok güzel anlatan bir filmdir. E, Papa birinci Francis, Trump, Giorgia Meloni veyahut Orban gibi şahıslarla çok tartışmalı bir hayat sürdürdü. Çünkü ona göre hiçbir devletin savaştan veya fakirlikten kaçan mültecilere karşı sınırında zor kullanması gibi bir hakkı yoktu. Bu yüzden Donald Trump hakkında çok sert konuşmalar yaptı. Meloni e, ile ilişkisi son derece iliş, inişli çıkışlıydı. Kendisi faşist bir kadın biliyorsunuz. E, ve sonuç itibariyle Papa mültecilerin serbest bırakılmasını, fakirlerden vergi alınmamasını ve kendine bakamayacak durumdaki yaşlılara bütün sağlık hizmetlerinin bedava olmasını savunan bir karakterdi. İş başına gelen faşist Meloni, İtalyan Başbakanı, e, mültecileri kurtarmaya çalışan insan hakları savunucularının gemilerini batırmaktan söz etti. Bütün sağlık hizmetlerini paralı hale getirdi ve fakirleri koruyan, kollayan sübvansiyonları kaldırdı. Bu nedenden dolayı İtalya'nın kadın başbakanını hiç sevmediği hepimiz tarafından biliniyordu. Fakat o kadın başbakan onun ölümünde ev sahipliği yapmak zorunda kaldı. Tartıştığı ve asla görüşmek istemediği Donald Trump nedense cenaze törenindeydi. Ve hatta bir dönem kendisi hakkında komünist, embesil ve Vatikan'daki şeytan laflarını eden ülkesinin Cumhurbaşkanı Javier Milei bile e, cenaze törenindeydi. Esasında Papa'yı sevmediği ne kadar faşist varsa onlar yolcu ettiler. Tabi arada başka insanlar da vardı. En büyük sürprizi Çin Halk Cumhuriyeti, e, Çin Başkan Yardımcısı Chen Qingzhen'i yollayarak yaptı. E, Vladimir Putin taziye mesajı yayınladı ve gelmedi. En büyük terbiyesizliği Yahudilerden gördü. Bu çok doğal. Yani bu çok doğal. Çünkü e, antisemitizm diye adlandırılan ve bugünlerde Müslümanlara yamanmaya çalışılan şey, kar- karakter esasında bir Hristiyanlık kültürüdür. Niye? E çünkü Ben bir konferansta bunu söyledim diye çok alkış da almıştım. Onu da söyleyeyim. E, Yahudiler Müslümanların peygamberini değil, Hristiyanların peygamberini öldürdüler. Bir, bir Müslümanın İsrail diye bir kavga olmasa Yahudilerle bir sorun asla olmayacağı açık bir gerçektir. Ama Yahudilerin Katolik kilisesiyle ve bazı Ortodoks kiliseleriyle çok ciddi sorun olduğu açık ve net bir tarihi gerçek olarak karşımızda duruyor. Nitekim, nitekim Papa öldüğünde İsrail Başbakanlık Ofisi bir taziye mesajı yayınladı. Anında apar topar geri çektiler. Ne demek taziye bu adama da niye? E çünkü bu Papa Gazze'de yaşanılan olayların soykırım olduğunu yüzlerine karşı söylemiş bir Katolik liderdi. Kimse gibi böyle parmağının arkasına saklanmadı. Papa birinci Francis yüzlerine karşı söyledi. Siz orada soykırım yapıyorsunuz diye. O yüzden bugün baktım İsrail'deki Hristiyan toplum Benjamin Netanyahu'yu kınayan ve büyük bir düşmanlık sergilediğini söyleyen bir takım açıklamalarda da bulunmuş. O yönden baktığınız zaman benim açımdan gördüğüm kadarıyla en ilginç detayı buydu olayın. Zelenski oradaydı. Donald Trump'la Saint Pierre Bazilikası'nda böyle karşılıklı iki koltuk koyup bir şeyler konuştuklarını gördük. Ne konuştuklarını yarın öğreniriz. Hoşça kalın.